Ebu Süfyan'ın Herakliyüs'le konuşması. Ebu Süfyan şöyle anlatıyor. Kureyş'in bir kervanıyla Şam taraflarında bulunuyordum. Ticaret için gitmiştim. Bu, Hazreti Peygamberle on senelik barış yaptığımız devreye rastlıyordu. Biz Kudüs'teyken Herakliyüs de oraya geldi. Bizi meclisine kabul etti. Gittik. Etrafında Rum ileri gelenleriyle oturuyordu. Sonra bizi huzura aldırdı ve tercümanı da getirtti. Hanginiz ben peygamberim diyen kişiye soy bakımından daha yakındır diye sordu. Ben ona hepsinden daha yakınım dedim. Herakliyüs, Ebu Süfyan'ı ve arkasından da arkadaşlarını bana yaklaştırınız dedi. Onları tam arkama dizdiler. Sonra tercümanına benim arkamda bulunanlara söylemek üzere şöyle dedi. Onlara benim Ebu Süfyan'dan Muhammed'in durumunu soracağımı ve eğer bana doğruyu söylemezse onu yalanlamalarını söyle. Allah'a yemin ederim ki eğer onlar yalanımı çıkarmayacak olmasalardı ben onun hakkında yalan söyleyecektim. Herakliyüs'ün benden sorduğu ilk şey şuydu. Bu kişi sizin aranızda soyca nasıldır? Dedim ki o bizim aramızda soylu birisidir. Herakliyüs, bundan önce sizden hiç kimse peygamberlik iddiasında bulunmuş mudur? Dedi. Hayır dedim. Herakliyüs, onun atalarından kral olan kimse var mıdır? Diye sordu. Ben yine hayır dedim. Bu sefer acaba halkın ileri gelenleri mi yoksa fakirleri ve zayıfları mı ona tabi olurlar dedi. Zayıfların tabi olduğunu söyledim. Bunlar gün geçtikçe artıyorlar mı yoksa eksiliyorlar mı? Dedi. Ben artıyorlar dedim. O, onun dinini kabul edip de daha sonra dinini beğenmeyen cayanlar var mıdır diye sordu. Hayır dedim. Siz onu bu söylediklerinden önce yalancılıkla itham eder miydiniz dediğinde yine hayır dedim. Onun hile yapıp yapmadığını sordu. Ben de yapmadığını söyledim ve hemen arkasından da biz bir müddettir onun ne yaptığını bilmiyoruz dedim. Orada imkan bulup da Hazreti Peygamber'in aleyhinde araya sokuşturduğum tek şey buydu. Herakliyüs, onunla savaştınız mı diye sordu. Evet dedim. Savaşımızın nasıl olduğunu öğrenmek istedi. Ben de harp bizimle onun arasında nöbetledir. Bazen o, bazen de biz galip geliriz dedim. O size neyi emrediyor diye sordu. Buna şu şekilde cevap verdim. O şöyle diyor. Bir olan Allah'a kulluk ediniz. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayınız. Atalarınızın söylediklerini terk ediniz. Ve yine bize namaz kılmayı, doğruluğu, zinadan korunmayı, akrabalarımızla ilişkiyi kesmememizi söylüyor, emrediyor.
Bunun üzerine Herakliyüs tercümanına şunları söyledi. Ebu Süfyan'a söyle ki ben onun soyunu kendisinden sordum, o soylu bir kişidir dedi ki peygamberler de böyledir. Kavimlerinin soylularından olurlar. Kendisine ondan önce peygamberlik iddiasında bulunanların olup olmadığını sordum. Buna hayır cevabı verdi. Ben ondan önce bir kişi peygamberlik iddiasında bulunmuş olsaydı, o da bu zata uyarak böyle söylüyor diyecektim. Ben Ebu Süfyan'a onun ataları arasında kral olan var mıdır diye sordum. Hayır dedi. Eğer onun atalarından birisi kral olsaydı bu kişi atasının krallığını elde etmeye çalışıyor diyecektim. Ona sordum. Peygamberlik iddiasında bulunmazdan önce onu yalancılıkla itham eder miydiniz? Yine hayır dedi. Ben biliyorum ki o kişi halka karşı yalan söylemiyorsa, Allah'a karşı yalan söylememek elbette ki onun şanına daha çok yakışır. Halkın ileri gelenleri mi yoksa zayıf insanlar mı ona tabi oluyorlar diye sordum. Zayıfların tabi olduğunu söyledi. Zaten zayıflar Resullerin, peygamberlerin tabileridirler. Kendisinden onun tabilerinin artıp eksilmesini sordum. Artıyorlar dedi. İman işi de zaten böyledir. Artar. Ta ki tamam oluncaya kadar. Yine kendisine onun dinine girdikten sonra onu beğenmeyip de dinini terk eden birisi oldu mu diye sordum. Buna da hayır dedi. İman da böyledir. İnsanoğlunun kalbinin damarlarına karıştıktan sonra artık ayrılmaz. Hile yapıyor mu diye sordum. Bu soruya da hayır cevabı verdi. Peygamberler de böyledir. Hile yapmazlar. Kendisine size ne emrediyor diye sordum. Buna da şöyle cevap verdi. Bir olan Allah'a ibadet etmemizi, hiçbir şeyi ona ortak koşmamamızı emrediyor, bizi putlara ibadetten nehyediyor, namaz kılmamızı, zinadan kaçınmamızı söylüyor dedi. Eğer Ebu Süfyan'ın bu söyledikleri doğruysa, kesinlikle o, bu iki ayağımın altındaki topraklara da hakim olacaktır. Onun geleceğini biliyordum. Fakat onun Araplardan olacağını zannetmiyordum. Onun yanına sağ selamet varacağımı bilseydim, onunla buluşmanın zorluklarına tahammül gösterecektim. Eğer ben onun yanında olsaydım, onun ayaklarını yıkardım. Sonra Hazreti Peygamber'in mektubunu istedi. Hazreti Peygamber bu mektubu Dıhyetül Kelbi ile beraber Busra valisine göndermişti. O da onu Herakliyüs'e yollamıştı. Mektupta şunlar yazılıydı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, Allah'ın kulu ve peygamberi Muhammed'den, Rum'un büyüğü olan Herakliyüs'e, Allah'ın selamı hidayete tabi olanın üzerine olsun. Bunlardan sonra seni İslam'ın davetiyle davet ediyorum. Müslüman ol, kurtul. Allah ecrini iki defa verecektir. Eğer sırt çevirirsen, çiftçilerin de günahı kesinlikle senin boynunda olacaktır.
Hizmetçiler, çiftçiler, amele takımları da sana bakıp Müslüman olmuyorlar. Ey kitap ehli! Bizimle sizin aranızda eşit olan bir kelimeye geliniz. Ancak Allah'a ibadet edelim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da bir kısmımız diğer bir kısmımızı Rab edinmesin. Eğer onlar sırt çevirirlerse şöyle deyiniz: Şahit olunuz ki biz Müslümanlarız. Herakliyüs bunları söyledikten ve mektup okunup bitirildikten sonra huzurunda sesler yükseldi, feryatlar koptu ve bizi dışarı çıkardılar. Dışarı çıktıktan sonra arkadaşlarıma şöyle dedim. Ebi Kebşe'nin oğlunun, Hazreti Peygamber'i kastediyor, durumu çok büyüdü ve kuvvet buldu. Beni Esfer kralı, yani Rum kralı bile ondan korkuyor. Artık o zamandan sonra kesinlikle biliyordum ki Hazreti Peygamber galip gelecektir. Ta ki Allah Teala bana iman nasip edecektir. Kudüs emiri, Heraklius'un dostu ve tebası ve Şam Hristiyanlarının piskoposu olan İbn en-Natur şunları söylüyor. Heraklius, Kudüs'e geldikten sonra bir gün çok rahatsız olarak sabahladı. Kumandanlarından bazıları ona, "Betiniz benziniz hoşumuza gitmiyor" dediler. Heraklius zeki bir insandı. Yıldız ilmini biliyordu ve onlara bakarak hadiseleri çözerdi. Onlara şöyle dedi: Yıldızlara baktığımda sünnet edilenlerin kralının ortaya çıktığını gördüm. Acaba bu milletlerden hangisi sünnet yapıyor? Çevresindekiler, Yahudilerden başka sünnet yapan yoktur. Yahudilerin durumu da seni hiç korkutmasın. Şehirlerine, valilerine mektup yaz. O şehirlerde bulunan Yahudileri öldürsünler, dediler. Onlar bu durumdayken huzura Gassan kralının gönderdiği bir elçi getirildi ve bu elçi onlara Hazreti Peygamber'in hadisesini anlattı. Bunu duyduğunda Heraklius etrafındakilere dedi ki, gidiniz bakınız. Bu adam sünnet edilmiş midir, edilmemiş midir? Baktılar ve sünnetli olduğunu söylediler. Heraklius ona Arapların da sünnet olup olmadığını sordu. O da Araplar da sünnet olurlar dedi. Heraklius, işte bu Arapların kralıdır. Ortaya çıktı dedi. Sonra bu hususu Roma'da bulunan bir arkadaşına yazdı. O arkadaşı da ilim bakımından Heraklius gibiydi. Heraklius Kudüs'ten Humus'a gitti ve o arkadaşından mektup gelinceye kadar da oradan ayrılmadı. O da Hazreti Peygamber'in çıkışı ve peygamberliği hususunda Heraklius'le aynı görüşteydi.
Böylece Herakliyüs, Rum ileri gelenlerinin Humus'ta bulunan şatoya toplanmalarını emretti. Sonra emir verdi. Şatonun tüm kapıları kilitlendi. Daha sonra kalkarak şöyle dedi: Ey Rum topluluğu! Kurtuluş ve doğruluğu ve mülkünüzün sizin için daima sabit kalmasını ister misiniz? O halde geliniz, şu peygambere tabi olunuz. Onlar vahşi merkeplerin sıçrayışı gibi kapılara doğru sıçradılar. Fakat kapıların kilitli olduğunu gördüler. Herakliyüs onların bu nefretini gördü, iman etmeyeceklerini anladı. Bunun üzerine onların geri getirilmesini emretti ve şöyle dedi: Ben bu sözü dininize olan bağlılığınızı denemek için söyledim ve bağlılığınızı da gördüm. Böylece onlar Heraklius'e secde ettiler ve ondan razı oldular. İşte bu Heraklius'un son şanıydı.